Merhaba arkadaşlar. Bugün soslu bir tavuk yapıyorum. Dinlendirmeye de bırakacağım tavuğu. Çok lezzetli olacak. Ocakta yapacağım ama tandırda pişmiş gibi olacak. Çok lezzetli olacağını düşünüyorum. Şimdi zeytinyağı koydum tenceremin içerisine. Bir diş sarımsak doğradım ince ince. Zeytinyağı da şöyle iki üç yemek kaşığı kadar zeytinyağıdır. Tavuğunu da şöyle but kısımlarından ayırdım, yıkadım. Şimdi bunu tuzlayıp baharatlayacağız. Şöyle yapalım. Yoğurdumuzdan şöyle birkaç kaşık, hatta şöyle tamamen dökeyim ben. Göz kararı yapıyorum ben ama siz şöyle beş kaşık falan yoğurt koyun. Sarımsak, yoğurt ve zeytinyağı şu anda bu yeterlidir arkadaşlar. Şimdi içerisine baharatları koyalım. Şöyle zeytinyağı, sarımsak, yoğurt, pul biber, böyle bir tatlı kaşığı pul biber, karabiber, köri, kimyon ve bir tatlı kaşığı da tuz. Bunları karıştırıyorum arkadaşlar. Şöyle biraz da salça koyalım. Şöyle bir iki tatlı kaşığı dolu. Biraz daha artırmak istedim. Karıştıralım. Sosumuzu iyice karıştırınca tavukları içerisine bırakıp karıştıracağım yine. Tavuklarımızdan alalım. Şu kesimlerini yağlarıyla birlikte şöyle karışıma ilave edip yedirelim. Hepsini karıştıracağız bu şekilde. Tencerede bir saat kapağını kapatacağım. Buzdolabında bekleteceğim sosunu çeksin diye. Daha sonra ayrıyeten pişirmesini yapacağız zaten. Şimdilik dizme işlemini yapalım. Başka su eklemeden bu şekilde pişireceğiz daha sonra. O yüzden şöyle su bırakacak zaten o. Bizim için yeterli olacak. Dinlenmeye bırakıyorum iyice karıştırdıktan sonra. İyice tavukları sosa yedirdim kaşıkla. Şöyle elimi sürmedim. Kapağını kapatıyorum. Buzdolabında bunu bir saat dinlendiriyorum. Bu işlemi akşamdan yaparsanız daha lezzetli yemek elde edersiniz. Şimdi böylece kaldırıyorum buzdolabına dinlendirmeye. Boş bir tencere hazırladım. Şöyle içi genişçe. Şöyle kağıt hazırladım. Fırın kağıdı. Şimdi tavuklarım sosta bekledi buzdolabında bir saat. Çıkardım. Daha fazla da bekletebilirsiniz biliyorsunuz. Şimdi bunu biraz şöyle karıştırıyorum sosu. Sonra tavuklarımı şöyle Tencereme diziyorum. Yağlı kısımlarını alta gelecek şekilde dizelim. Kalan sosu da buraya tamamen boşaltıyorum. Tenceremin içerisindeki sosu tamamen buraya boşalttım. Şöyle üzerine tereyağı parçacıkları koydum tencerenin. Şimdi azıcık da böyle tuz serpişiyorum. Daha önce tuz serpiştirmiştik ama yine de hani az olmasın diye şöyle çok az miktarda. Evet, tuz serpiştirdim soslu olduğu için. Şimdi üzerine bu yağlı kağıdı şöyle kapatıyorum. Ve yağlı kağıdı kapatıp yerleştirdikten sonra şöyle iyice indirip şöyle sosa değinceye kadar kapağı tamamen tencerenin kapağını bastırıyorum. Buharda pişiriyorum. Başka su eklemiyorum. Bu şekilde şöyle iyice kapattık kapağını, ocağın altını yakıyoruz. Evet. Hafif orta ateşte olsun. Biraz kaynadıktan sonra kısık ateşe alacağım. kırk beş dakika kadar suyunu çekinceye kadar pişireceğim. Şimdi bir kontrol edelim. on beş dakika sonra kontrol edebilirsiniz. Bakalım suyunu bırakmaya başlamış bakın. Şöyle kaynıyor. Kaynadıktan sonra altını kısıyoruz ocağımızın. Yine kapağını sıkıca kapatıyoruz ve pişirmeye bırakıyoruz. Artık açmamıza gerek yok. Şöyle tavuklarımızı şimdi ters düz yapalım. Hiç kağıdını bozmaya gerek yok. Şöyle pişen yerleri diğer kısmıyla çevirelim. Şöyle iki taraflı pişsin. Bakın kendi halinde kısık ateşte kendi sosuyla pişiyor. Evet, çevirelim. Bakın çok da güzel pişiyor. Bir süre daha böyle çevirdikten sonra pişirelim. Sonra kapağını kapatalım. Buharıyla pişmeye yine bırakalım. Bakın çok güzel pişiyor. Kapağını kapatıyorum. Pişmeye bırakıyorum. Tavuklarımızı bu şekilde kısık ateşte şöyle kendi harcında pişirdik. Harika kokusu geliyor şu anda. Anlatamam yani bunu. Tandırda pişmiş gibi sanki fırında pişmiş gibi yaptık. Kapatalım. Ilımaya bırakalım. Siz de deneyin.